Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Veysel kolay gelsin abim.
Sağ ol abi.
<laughs> Veysel de ateş ediyor ha. İyice kaslar şey oldu. İlk önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sabah bir R S iki yüz aradı. Çekiciyle getirdi motoru. Bajaj R S iki yüz. Abi dedi motor dedi çalışmıyor falan dedi. Sonra Veysel motoru söktü. Tabii ki, değil mi?
Parçaladık abi.
Ondan sonra Veysel şu üst kapağı bir göster ilk önce.
Abi böyle bir şey ilk defa başıma geldi. Sibop kalmamış içinde, görüyorsun. Bu da yamuk zaten, arkadan patlatmış.
Evet.
Eğmiş bunu.
Üst kapak gollemiş.
Evet. Şu parçalar.
Şimdi abi baksana. Şeyler yok değil mi? Siboplar yok.
Yok yok abi, bu şekilde.
Motorun içinde, motorun aşağıya. Bak şimdi en önemlisini söyleyelim.
Hepsi piston bile yok abi. Piston içinde dağılmış.
Abi bak piston şu anda bunun ucunda piston olması lazım arkadaşlar.
Aynen.
Gajon pimi kalmış, piston yok.
Tabii canım.
Piston nerede?
Paramparça yapmış.
Aşağıda.
Aşağıda. Krank mrank hep dağıtmıştır büyük ihtimal, sıkışmış.
İçeri. Aynen. Ciddi bir masraf çıktı şimdi gene.
Aynen.
Bütün parçalar içeride geziyor. Bak bak. Şuradan çıkaralım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Piston paramparça olmuş.
Pompayı bile dağıtmıştır.
Aynen. Yağ pompası şuraya bak.
Bozmuştur.
Bak bak. Motorun içinde dolaştı. İnşallah. Tabii piston gitti, silindir gitti. Yağ pompası gitti. Şu dişlerin arasına falan girdiyse o da sakat.
Daha da alacak.
Şimdi biz söylüyoruz. Bize kızıyorlar. Değil mi? Şimdi tek silindirli makineyi bu kadar zorlamayın. Bakımlarını aksatmayın diyoruz. Yani bunu yüz bin kez söyledik size. Aslında normalde hani bu şey olmaz. Bu makine daha önce zorlanmış belli. Bir şey olmuş makineye. Öyle değil mi?
Enteresan yanı ne biliyor musun abi?
Ne?
Kilometresi daha çok düşük.
Kaç?
Bakalım abi.
Bakamazsın ki söktük şeyde. Nasıl bakacağız? Aküyü söktük. on beş yirmi binde mi yani? En fazla o kadardır.
Kaç? Hayır abi dokuz binde mi ne?
dokuz binde mi?
dokuz binde. dokuz binde mi? on binde mi ne öyle bir şey.
Abi piston hani şimdi biz daha önce şey gördük ya, hani piston tamamen böyle <laughs> sıyrılmış, ilk defa görüyorum ben de ya. Hiçbir şey kalmamış yani.
Hiçbir şey kalmamış ya.
Nasıl bir şeyse yani, nasıl bir... Vay anasını satayım ya. Şimdi üst kapak, piston, silindir, buralar sökülecek, yağ pompası, krank.
Krank. Yani bayağı maliyet.
on kağıttan fazla gider ha. Şu dolar euro, dolar eurodan sonra.
Fazla da gider abi. Şu, şu kapak sadece üç bin küsürlerde abi.
Aynen.
üç bin, üç buçuk o civarda bir şey.
Evet. Tamir olacak gibi de değil.
Aynen. Tamir olacak gibi görünmüyor.
Aynen.
Çünkü bayağı dağıtmış.
Nasıl tamir edeceğiz abi bunu şimdi? Verim olmaz ki. Ha yapılır hani, verirsin kapakçı yapar da gene goller.
Bir ay sonra gene
Olmaz ya. Her şey sıfır alınacak, takılacak yani.
en sağlıklısı.
Evet, ne diyoruz o zaman Veysel? Tek silindirli makineleri zorlamayın diyoruz.
Zorlamayın.
Yağ bakımlarını aksatmayın diyoruz değil mi?
Aynen öyle abi.
Ateş ediyorsun ha bu arada.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, saygılar.